Ne oluyor Cagi? Neden bütün telefonlara mesajlar geliyor? Neye bakıyorsunuz öyle, biri bir şey söylesin.
Bak şuna.
Anne! Cagi, lütfen bana yardım edin. Kurtarın beni.
Bütün bu süslemeler, hepsinin üstü barut kaplı.
Biri bir adım atmaya kalkacak olursa bu hepinizin ölümü olur. Hep beraber havaya uçarsınız.
Hayır. Bu su nereden geliyor?
Hepsi bir kere daha kurtuldu.
Anne, iyisin değil mi?
Benimle olduğun sürece bana bir şey olmaz. Ramakant!
Masum final bölümüyle Cuma günü Kanal 7'de.